Kişisel nakdi birikimleri tek bir yerden izleyebileceğiniz, güncel piyasa fiyatlarını takip edebileceğiniz ve piyasa hareketleri hakkında anlık fiyat uyarısı alabileceğiniz bir uygulama geliştiriyor. Uygulamanın ismi Liquid Assets ve ekipten Miray Erbay geliyor.
Merhabalar, Miray ben. Bugün size Liquid Portfolio Tracker uygulamamızdan bahsedeceğim. Uygulamamızı geliştirirken nakdi varlıklarınızı tek bir uygulama ile elinizin altına mottosuyla yola çıktık. Uygulamamız iOS ve Android platformlarında şu anda görülüyor. Bu uygulamamız ile nakdi varlıklarınızı tek bir yerden izleyebilirsiniz. Günümüzde yatırımcıların emtia ve döviz gibi banka hesapları, kripto gibi kripto borsalarında farklı hesapları ve yastık altı yatırımları bulunabilmekte. Bizim uygulamamız ile bunların hepsini tek bir yerden izleyebiliyorsunuz. Uygulamamız ile eklenen her bir varlığı detaylı olarak gösterebiliyoruz. Bunların zaman içerisindeki değişimlerini sizlere verebiliyoruz. Fiyat uyarısı özelliğimizde güncel piyasa hareketlerini takip edebiliyorsunuz. Ve alternatif para birimi özelliğimizde de eklenen her bir varlığın toplamını herhangi bir parite cinsinden görebiliyorsunuz. Aynı zamanda anlık kur bilgilerini sizlere sunuyoruz. Premium üyelik özelliğimizle de P&L analiz, reklamsız sürüm ve toplam bakiye fiyat uyarısı özelliklerinden de faydalanabiliyorsunuz. Almanca, İngilizce ve Türkçe olmak üzere 3 farklı dil desteğimiz mevcut. Aynı zamanda uygulamamızda kripto, döviz ve emtialar bulunmaktadır. Uygulamamızı geliştirirken güncel teknolojileri kullanmaya özen gösterdik. Bu noktada Go diliyle güçlü bir altyapı oluşturduk ve yedekli API algoritmasıyla da olası parite kesintilerinin önüne geçtik. Uygulamamız markette yayınlandıktan sonra kullanıcılardan gelen geri bildirimler neticesinde varlık filtrelerini zenginleştirmesini sağladık. Fiyat uyarısı özelliği ekledik, parite frekanslarını artırdık ve premium üyelik özelliğimizi uygulamamıza entegre ettik. Yakın zamanda çıkacak olan yeni sürümümüzle birlikte hisse senedi, yatırım fonları gibi yeni varlık türlerini ekleyeceğiz. Aynı zamanda kullanıcıların sosyal etkileşimlerini artırmak için bir tartışma kanalı ekliyor olacağız. Aynı zamanda kullanıcı bazlı varlık analizlerini ve RSI gibi indikatörlerle de grafiklerin detaylandırılmasını sağlayacağız. Uygulamamıza ulaştırmak istediğimiz nokta en basit finansal işlemlerden başlayarak banka entegrasyonlarının olduğu, yapay zeka ile grafiklerin yorumlandığı bir süper app'e dönüştürmek. Finans uygulamaları indirme istatistiklerine baktığımız zaman 2018 yılında 3,5 milyar indirmeler 2021 yılında 6 milyarın üzerine çıkmış durumda. Bizim de global ve Türkiye'deki rakiplerden en büyük farkımız tüm finansal varlıkları herhangi bir parite cinsinden ekleyebilmemiz ve alternatif para birimi özelliğimiz. Aynı zamanda yeni çıkacak sürümümüzle birlikte teknik analizler kısmında uygulamamızı entegre ediyor olacağız. Gelir modelimizi reklam gösterimleri, işbirlikleri ve premium üyelik satışları oluşturuyor. Bu noktada da bizim 240 bin dolarlık bir yatırım beklentimiz mevcut. Bunun içerisinde %64'lük kısmı personel giderlerimiz için, %31'lik kısmı işletme maliyetlerimiz ve geri kalan kısmı ürün hizmet maliyetlerimiz için kullanılacaktır.
Ekibimiz alanında deneyimli, 10 yıldan fazla deneyime sahip 5 kişiden oluşmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Harika bir uygulama.